Girişimleriyle Norveç'te Ski Club de Christiania adıyla kurulmuş, bunu bin sekiz yüz doksanda Almanya, bin sekiz yüz doksan dörtte Avusturya, bin dokuz yüz birde Fransa ve bin dokuz yüz üçte İngiltere'de kurulan büyük kayak kulüpleri izlemiştir.
Şimdi Uluslararası Federasyonumuza bakacağız. bin dokuz yüz yirmi dörtte merkezi Bern'de olan Uluslararası Kayak Federasyonu, yani Fédération Internationale de Ski, F I S'in kurulmasıyla birlikte kayak aynı yıl Kış Olimpiyatları programına dahil edilmiştir. F I S'in ilk kez bin dokuz yüz yirmi beşte düzenlediği Kuzey Disiplini ile bin dokuz yüz otuz birde düzenlediği Alp Disiplini yarışları günümüzde her iki yılda bir ayrı yerlerde ve birbirinden bağımsız olarak yapılmaktadır. Biraz da Türkiye'deki kayak sporunun tarihine bakalım. Kayıtlara göre eski Türklerde çana olarak bilinen kayak, milattan önce dört binli yıllarda Baykal Gölü çevresinde karda yürüme aracı olarak kullanılmıştır. Göçlerde İskandinav ülkelerine ulaşan kayak Avrupa'da yaygınlaşmaya başlamıştır. Yurdumuzda ilk kez bin dokuz yüz on dört yılında Haliç'te bir marangoz atölyesinde yapılan çok sayıda kayak hayvan sırtında Erzurum'a taşınmış ve Kafkas cephesinde kayakçı er yetiştirmek üzere Erzurum'da açılan kurslarda otuz kayakçı yetiştirilmiştir. bir Ocak bin dokuz yüz otuz üç yılında Galatasaray Lisesi'nden bir grup öğretmen ilk kez Uludağ'da kayak yaparak bu sporun Türkiye'de öncülüğünü yapmıştır. Türkiye Kayak Federasyonu ilk olarak bin dokuz yüz otuz beş yılında Dağcılık ve Binicilik Federasyonu adı altında örgütlenmiştir. bin dokuz yüz otuz altı yılında ise kış olimpiyatlarına katılmak için kuruluşun adı Dağcılık ve Kış Sporu olarak değiştirilmiş. Dağcılık ve Binicilik Federasyonu'nun ilk başkanı Şükrü Koçak olmuş. bin dokuz yüz otuz yılında ise Türkiye Kayak Federasyonu'nun bağımsız bir federasyon olarak kurulmuş ve başkanlığına Latif Osman Çıkagil getirilmiş. Bugün bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere sağlıklı ve sporlu bir gün dilerim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.